Galip Derviş ölmüş.
Biz böyle hep birlikte alışveriş yapardık. En az bir saat tabii. Ve bütün ürünlerin son kullanma tarihlerini böyle tek tek kontrol ederdim. Bir de şey böyle bir tane konservenin bir kenarı falan vuruksa işte ne bileyim böyle yamuk yumuk bir şey oluyorsa çöpe atıyordum. Tam böyle baş belası işte. Ama kaç kere istifa ettim tabii. Dayanamıyorum. Ama olmuyor. Niye olmuyor onu da... Ben şimdi Yusuf'a ne diyeceğim? Galip amcan öldü mü diyeceğim yani.
Güçlü olmaya çalışın Hülya Hanım. Bizim meslek böyle işte. Kelle koltuktadır.
Hülya Hanım, biliyorum çok üzgünsünüz ama gene de cesedi teşhis etmeniz gerekiyor.
Merak etmeyin. Ben hep yanınızda olacağım.
Ama Hülya Hanım şunu söyleyebilirim ki Galip Bey çok cesurmuş. Yani araba ezip geçtikten sonra bile yani mücadeleden hiç vazgeçmemiş. Sürüne sürüne o çamurlu sokaklarda çöplerin arasından ta istasyona kadar varmış. Mücadeleden hiç vazgeçmemiş.
Nerede sürünmüş?
<clears throat> Bir süredir temizlik işçilerinin grevi vardı da çöpler biraz birikmişti.
Çöplerin içinde mi sürünmüş?
Evet.
Ölmemiş.
Hülya Hanım, şoktasınız. Arkadaşınız vefat etti.
<laughs> Etme.
Kazım, git çabuk doktoru çağır. Sakinleştirici falan getirsin.
<laughs> Ay, ay. Ay, ay. Etmez. Galip öleceğini bilse çamurun içinde sürünmez ki. O şeydir o bavullarını çalan adam. Tabii onunla karıştırıyorsunuz siz.
Hülya Hanım can çekişirdi adamcağız.
Ben biliyorum. Galip.
Hülya ne oluyor burada? Resepsiyon görevlisi yolumu kesip benim öldüğümü söyledi. Yani bu imkansız. Ben ölmedim ki.
Ölmedin evet.
Çok susadım.
Hülya, yoksa ben öldüm mü?
Ölmedin.
Ha.
Ölmedin.
İyi, o zaman her şey yolunda. Bu çantayı dolaplardan birinde buldum. Anahtar dolaba uyuyormuş. Mert Uslanmaz'ın çantası.
Tamam.
Çok susadım. Çok.
Korkak ha. Korkak. Adamın yaşadıklarını bilmeden haybeye konuşuyorlar. Tanıdığım en cesur adamdı.
Yerden göğe kadar haklısınız başkomiserim. Hedefi gördüm mü bodoslama üzerine yürürdü.
Öldürsen dönmez yolunda. Tamam, Belgin'i kaybettikten sonra biraz bocaladı ama her zaman iyi bir polisti. Bunu hiçbir zaman yüzüne karşı söyleyemedim. Ama bir olaya el attığında içten içe hemen hissederdim. Olayı hemen çözeceğini.
Söylemenize gerek yok ki başkomiserim. Sizin kendisine nasıl güvendiğinizi biliyordum.
Bilmez miydi? Bilirdi tabii. O her şeyi bilirdi. Hissederdi. Sessiz, alçak gönüllü. Resmi tören yapılacak Ahmet. Törene üniformalı katılım istiyorum. Vali de orada olacak. Bütün teşkilat orada hazır ve nazır olacak. Belginin yanına gömeceğiz onu.
Başkomiserim uyarmak zorundayım. Galip abi aktif görevde değildi. Üniformalı katılım mümkün olmayabilir.
Ahmet, beni iyi dinle. Üniformalı katılım olmazsa, ona bir tören yapılmazsa, hem de iyi bir tören yapılmazsa benim bu teşkilatta bulunmamın hiçbir anlamı yok.
Ne demek başkomiserim? Sizin bu teşkilatta yeriniz yoksa benim açımda da büyük bir boşluk doğar. Allah muhafaza.
Ya Ahmet sen beni bilirsin. Ben öyle duygularını kolay açığa vuran bir adam değilim. Ama ben Derviş'i çok severdim Ahmet. Çok severdim. Evet. Bağla. Buyurun. Anlıyorum. Aradığınız için çok teşekkür ederim. Ahmet, ben bu Galip Derviş denilen adamdan nefret ediyorum. Nefret!
Affedersiniz başkomiserim, sizi de bunalıma soktum. Meğer geniş ve karanlık sokak yeni bir başlangıcın habercisiymiş.
Kaybol! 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 Kaybol!
Galip Bey, buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ama gördüğünüz gibi yani çantadan kayda değer herhangi bir şey çıkmadı. Saç jölesi, güneş kremi, güneş gözlüğü, tişört, havlu vesaire vesaire.
<clears throat> Uyuşturucu yok mu yani?
Evet. İlginç bir durum. Sanırım bu sefer uyuşturucuyla ilgisi olmayan bir vakayla karşı karşıyayız. Ama bir teorim var.
Teori.
Hı hı. Efendim, Mert Uslanmaz kaldığı otelin havuzunda boğularak öldü. Bu bir kazaydı. Ama otel sahibi paniğe kapıldı. Otelinin imajının yerle bir olacağını, tam da turizm sezonu açılırken müşteri kaybedeceğini düşündü. Ve Mert Uslanmaz'ın cesedini uçaktan paraşütle attı ve kaza süsü verdi.
Tamam, iyi hoş da Cemal Bey. Yani adam arkadaşları var, telefonda konuşmuş.
Ha, onlar otel sahibi tarafından satın alınmışlardır efendim. Galip Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu teorim hakkında?
Kusura bakmayın, ben hiç dinlemiyordum ki.
Peki pilot ve tayfası? Onlar da şahitlik ediyorlar atlarken hayattaydı diye.
Ha, onlar da satın alınmıştır efendim. Yani otel sahibi satın almaya başlamışken hepsini satın alayım diye düşünmüştür. Tamam. Efendim, otel sahibi buraya gelmiş. Şimdi ben onu sorguya çekeceğim. Göreceksiniz. 5 dakika içerisinde her şeyi itiraf etmiş olacak. Siz buradan izleyebilirsiniz. Hoş geldiniz Ramiz Bey. İçecek bir şey istersiniz.
Maşallah, maşallah. Ramo, Ramocuğum bu kadar zamandır şimdi sorgu odasındayık diye Ramiz Bey. Seni gözün bir yerden, kimlerdensin ya oğlum sen?
İşimiz çok ciddidir Ramiz. İşi sulandırma.
Ciddi iş, havuz başında, serinde yapılmaz mı ya? Getirttiniz beni buraya. Ne klimanız çalışır, ne pervaneniz döner. Nasıl iştir bu iş ya? Of, bunaldım, tayf aldım. Su getirin bana, soğuk bir su. Söyleyin getirsinler içeyim. Buyurun kumandan bey. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Ramiz bak. Otelinin havuzunda yaşanan gazayı biliyoruz.
Ne gazasıdır bu da benim haberim yok.
Ramiz bak, inkar etmeye çalışma. Mert Uslanmaz'ın senin havuzunda öldüğünü ve senin olayı örtbas etmeye çalıştığını biliyorum.
<laughs> Öllüğün koca körü senin. O İstanbullunun aklıdır bu.